Bak ben sayayım sana yirmi, otuz, otuz beş, kırk beş, elli. Ya yap bakayım bir wine.
Vay. Hocam, sen dünyasın hocam.
Ne dedin?
Yok yok, sen dişiciyim hocam. Sen dünyasın hocam. Sen Allah'ın şeyin.
Teşekkür, teşekkür ederim, teşekkür ettim.
Hocam sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Yusuf Ocak oluyoruz değil mi?
Evet hocam.
Yusuf abi sen nerelisin aslen?
Ah sen Allah'ını seveyim. Ah olan İbrahim Canoğlu ah. Olmadı.
Yusuf abi çaylarında hürmeten böyle yakışıklı geliyor yani.
Oo hocam.
Yusuf abi şu meşhur gülücüğünü bir atar mısın?
<laughs>
Aa olmadı, biraz daha gür, biraz daha gür yap.
Vay!
Aslanım benim. Maşallah maşallah, seviyoruz seni. Şu çayı bir çekişim vardı, bir çeksene. Aa, olmadı ki, ses gelmedi. Yok be senin.
Ay gelini sevdim hocam. Sen dünyasın hocam.
Vallahi öyle diyorsun yani. <laughs>
<laughs> Vay!
Yusuf abi. La az bir konuşalım, az bir dur. <laughs> Şşt. Ünye'nin hangi köyündensin sen Yusuf abi?
Köyün neresi Yusuf abi?
Çubuklu.
Çubuklu.
Çek girer.
Tek kirazlı.
Tek Kiraz Çubuklu. Buraya her gün sen yürüyerek mi geliyorsun Ünye'ye? Dolmuşlarla mı geliyorsun?
Ha, dolmuşa geliyor.
Kaç yaşındasın Yusuf abi?
on beş yaşındayım.
on beş yaşında mısın?
Ha.
Hadi be.
Vallahi.
Ne diyorsun be? <laughs> Sen her gün böyle bedava mı getiriyor esnaf?
Her gün geliyorum.
Her gün bedava mı getiriyorlar? Şu meşhur kahkahanla bir kapanış yapalım bakalım.
Bir gül bakayım bir şöyle gül.
<laughs> Vay!
Oo, hadi bakalım. Hayırlı ömürler diliyorum sana.
Sağ ol hocam, sağ ol hocam.
El sallayalım hadi.
Allah razı olsun hocam.